Bizler de Kanal Avrupa Televizyonu olarak acılı ailesine sabırlar diliyoruz. Efendim, Avusturya'da hükümet kurma krizinde F P Ö Genel Başkanı Herbert Kickl, Cumhurbaşkanı Van der Bellen'in kendilerine yetki vermesine tepki göstererek koalisyon kırılması için gerekli yetkinin kendilerine verilmesini talep etti.
Avusturya'da yirmi dokuz Eylül'de yapılan genel seçimlerin ardından hükümet kurma süreci gergin bir hal almış durumda. Aşırı sağcı Avusturya Özgürlük Partisi Genel Başkanı Herbert Kickl, Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen'in hükümet kurma yetkisini kendilerine vermemesi üzerine tepki gösterdi. Kickl, mevcut siyasi çıkmazın çözülmesi için yetki talep etti. Seçim sonuçlarının ardından F P Ö, oyların yüzde yirmi sekiz seksen beşini alarak birinci parti konumuna gelmiş olsa da, meclise giren diğer partilerle hükümet kurmak için henüz bir adım atılmadı. Kickl, Cumhurbaşkanı Van der Bellen'in, hükümeti kurma süresindeki tıkanıklığı aşmak için üç büyük partinin bir araya gelmesini istemesini mantıksız buldu. Kickl, şu an için hiçbir partinin F P Ö ile koalisyon kurmaya istekli olmadığını ve bu durumun, görüşmelerin sürece bir katkı sağlamayacağını vurguladı. Cumhurbaşkanının, hükümet kurma yetkisini F P Ö'ye vermesinin, atması gereken en doğru adım olduğunu söyleyen Kickl, Merkez Sağ Avusturya Halk Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Karl Nehammer'e seslenerek kendisine yönelik engelleri kaldırmasını istedi. Kickl, seçmenlerin F P Ö Ö V P koalisyonuna destek verdiğini savundu. Cumhurbaşkanı Van der Bellen, F P Ö'nün seçimlerde elde ettiği başarıya rağmen, hükümet kurma yetkisini hiçbir partiye vermemişti. Van der Bellen, süreci siyasi çıkmaz olarak nitelendirerek, çözüm yolu bulmaları için üç büyük partinin bir araya gelmesini talep etmişti. Krizin nasıl sonuçlanacağı ise merakla bekleniyor.